Efendim hoş geldiniz. Dün buluşamadık sıra dışı sebepler nedeniyle. Dolayısıyla bir gün aradan sonra hoş geldiniz. Hoş bulduk hepimiz. Şimdi sıcaklıklar yaptı, tavan değerlerini gördü. Antalya 41 dereceyi, İzmir 40 dereceyi, İstanbul 35-36 dereceleri ölçtü. Kafayı aşağıya verdi. Şimdi daha da veriyor. Hafta sonu itibariyle sıcaklıklar Marmara'da 30 derecenin, Ege'de 35 derecenin altına geriliyor. Akdeniz'de 35 derecenin altına geriliyor. İç Anadolu'da düşüş başlıyor. Pazar günü daha hani büyük seviyelerde sıcaklık azalıyor olacak. Tabii sıcaklık ne kadar sert düşerse sağanak yağışlar da o kadar kuvvetli olacak. O nedenle ilk etapta Marmara'daki bu sıcaklığın azalışı sıkı sağanaklar yapacak. Hemen onun detayından bahsedelim. Sonra şöyle modellerimize ve yurt geneline bir göz atalım. Marmara'nın orta ve doğusu İstanbul bu alan içerisinde, yani Kırklareli, Tekirdağ çevreleri dahil İstanbul, Kocaeli dolayları kuvvetli sağanak alıyor. Ne zaman? Bu geceden itibaren yağış var. Kuvvetli sağanağı bu gece sabaha karşı cumartesi sabahın erken saatleriyle öğle aralığında muhtemelen alacak. Su baskınlarına dikkat diyoruz. Yağışın miktarı az değil. Havada konvektivite, düşey yönlü karışımlar yüksek. O su buharını yere indirebilecek, yüklü miktarını yere indirebilecek seviyede bir güce sahip. O nedenle su baskınları yapabilecek çapta. Sıcaklığı da düşürüyor. Kuvvetli rüzgar var. Kuzey yönlü esiyor. Sabahın erken saatlerini geçirdikten sonra rüzgar kuvvetlenmeye başlıyor. Öğle sularıyla yani 11-12 ile öğleden sonra 4-5 aralığında rüzgarın hızı 30 kilometreleri bulacak. Hamlesi, anlık sıçraması 45 kilometreleri bazı ilçelerde, Avrupa yakasının güneyinde, ondan sonra Anadolu yakasında iç kesimlerde. Arada böyle bir 40 kilometreleri dediğim gibi rüzgarın hızı İstanbul'da bulabilecek. Dolayısıyla kuvvetli bir rüzgardan, sert sıcaklık azalışından, gök gürültülü sağanak yağışlardan bahsediyoruz. Bir sonbahar tablosu yok tabii ki. Hani öyle bir durum söz konusu değil. Sıcaklık zaten 27-28 derecelerde. Bahsettiğimiz o değil. Ama bahsettiğimiz sert rüzgar, arada böyle bir kapalı gri gökyüzüne gök gürültülü yıldırımlar, şimşekler falan, böyle bir sağanak ihtimali var. Pazara bu yağışlar İç Anadolu'ya, Karadeniz'e doğru ilerliyor. Dolayısıyla batıdan ayrılıyor. İstanbul çevrelerinde biraz daha bölgesel geçişler şeklinde yağış görme ihtimalimiz var. Sıcaklık o değerlerin daha da altına inmeyecek. Yani 27-28'lerin altına gerilemiyor. Aslında altına gerilemiyor dediğimizde de tuhaf bir ifade oluyor. Aslında çıktığı en yüksek değerden bahsediyoruz. Evet, gün içerisinde 27 derecenin 28 derecenin altında tabii ki sıcaklık ölçecek sabah, akşam, gece falan ama yani maksimum en yüksek sıcaklık bakımından baktığımızda en yüksek sıcaklık bakımından bu değerlerin altında bir gün yok anlamında söylüyoruz. Biraz daha uzun vadeye gidelim mi?
Gelin önce bir Türkiye genelini bir dolaşalım. Ondan sonra biraz daha uzun vadeye gidelim. Şimdi basınç haritamız ekranlarınızda. Şöyle bir hareketlendiriyoruz. Bakıyoruz Avrupa'da ciddi bir renk değişimi yapan nerede? İngiltere'nin batısında bir sistem var. İzlanda'dan muhtemelen çıktı geldi. Bizde de Basra'dan uzanan alçak basıncın böyle bir şeyi var. Sıcak taşıyan etkisi. Bir de İç Anadolu'da o İç Ege'de gök gürültülü sağanak yağışları yapan alçak basınç yine bir renk değişimi vermiş modellerimiz. Hemen geldik yağış durumuna baktık. Yağışlarımız Avrupa'da güneye çok fazla inmemekle beraber orta ve kuzey kesimlerinde dağınık bir şekilde kendini gösteriyor. Şimdi döndük geldik, dünyayı çevirdik bize ve ayın 3-4'üne göz atıyoruz. Şimdi Trakya'da yerel yağışlar görüyorsunuz. 2 Temmuz'da 3'üne geldik. Bakın renk değişimi sabah 5-6 suları itibariyle Avrupa'da başlıyor. Önce Avrupa yakasında sıkı sağanaklar var. Sonra saat 7, 8, 9 sularında Boğaz hattı ve Anadolu yakasını kapsayacak şekilde o rengin maviden yeşile, oradan sarıya döndüğünü görüyorsunuz. Altta yağışın miktarının biraz daha arttığını gösteriyor ve öğle saatlerinden, öğleden sonrası itibariyle de yağışların büyük çoğunluğu görüyor musunuz? Yani 15, 16, 17 suları itibariyle artık yağışlar zayıflıyor. Hepsi İstanbul üzerindeki yağışların büyük çoğunluğu mavi renkte, yani en alt seviyeden ve o saate kadar da zaten konvektivite dediğimiz o düşey kuvvetli karışımlar azalmış olacak. Bu sefer yağışlar nerede görülecek? Batı Karadeniz kıyılarında ve açıklarında olacak. Yine Kocaeli'nin Karadeniz, İstanbul'un Karadeniz, Anadolu yakasında Karadeniz kıyılarında ve açıklarında kuvvetli sağanaklar olacak. Denize açılacaklara aman aman dikkat hatırlatmasını yapıyoruz. Dördünde, ayın 3'ünü bitirirken ve dördünde. Bir de sıcaklığa gelelim bakalım. Güneydoğu zaten sıcak, Avrupa'nın güneyi sıcak, İspanya tekrar ısındı ve dünyayı çevirdik, baktık. Şöyle geldik 3 Temmuz saat 14'e. O kırmızılıklar Marmara'da birçok noktada gitti, Ege'de gitti, Karadeniz'de gitti. Yani sıcaklıklar azaldı. 30 derecenin altına geriledi. Kıyı Ege'de, İzmir'de bile 35 derecenin altına 31, 32, 33 derecelere geriledi. Güneydoğu'da halen o kırmızının da daha ötesinde gri renkli alanları görüyorsunuz. İşte buralar 40 derecenin üzerinde sıcaklığa sahip yerleri bize gösteriyor. Şimdi Türkiye geneline simülasyonlarımıza geçmeden önce ne demiştik? Daha anlatacağımız şeyler var sıcaklık bakımından. Şimdi sıcaklık durumumuz nedir? Bir miktar sıcaklıklarımız hafta sonu itibariyle azalıyor dedik. O değerler üzerinden şu son yaşadığımız sıcak dalga gibi İzmir'i 41 derece, Antalya'ya 41 derece, İstanbul'u 35-36 derecelere, başkenti 37 dereceye çıkartan Sistem gibi bir sistem geliyor mu? Hayır. İç bölgelere geliyor ama yurdun geneli için gelmiyor. Yurdun geneli için olması için hem Basra Körfezi'nden gelen sıcak hem Afrika üzerinden gelen sıcağın birleşip sonra Afrika'nın çekilip Basra sıcağının kalıyor olması lazım. Ama şu anda önümüzdeki bir 10-12 günlük dönemde arada dalgalanmalar var ama şöyle söyleyeyim, örneğin İstanbul 27 ile 32 derece aralığında gidip geliyor. Öyle 35-36'lar yok. İç bölgeler biraz Basra sıcaklarıyla beraber hem kuruyacak hem ısınacak. Ara ara bu önümüzdeki 2 haftalık dönemde bir iki dalga sıcak alabilir ama bu batıya kadar uzanamıyor. Dolayısıyla batıyı, güneyi, kuzeyi etkileyecek, geniş bir alanda kendini gösterecek bir sıcak hava dalgası yok. Önümüzdeki 15 günlük dönemde Basra Körfezi'nden Güneydoğu'dan Doğu Anadolu'ya, oradan İç Anadolu'ya giriş yapan sıcakları ara ara göreceğiz. Gelecek, geri çekilecek, gelecek, geri çekilecek ama Marmara'ya kadar, Ege'nin kuzeyine kadar, kıyı Ege'ye kadar uzanamayacak. Kıyı Ege'ye ve Marmara'ya gelmesi için ya bu Basra Körfezi'nden gelen sıcağın çok kuvvetli giriş yapıyor olması lazım ki o zaman da şöyle bir hareket gerçekleştiriyor. Güneydoğu'dan giriş yaptı mı? Doğu Anadolu'ya, Karadeniz'e çıkıyor. Karadeniz'den dolaşıp Marmara'dan kafayı aşağıya veriyor. İstanbul, Tekirdağ, Kırklareli kuzeyde rüzgar alıyor. Poyraz'dan kuvvetli rüzgar alıyor ama sıcaklığı tırmanıyor. İşte Basra Körfezi'nin sıcağı kuzey dolaşıp geldiği için bu sefer Karadeniz'den nem alıyor. Yani İstanbul'un kaçarı yok. Yani o nemi alıyor bir şekilde. Ama Ege, Akdeniz, İç Anadolu öyle olmuyor. O Basra Körfezi'nden kuru hava kuvvetli bir şekilde geldiğinde nem oranları iniyor. %5'lere, %7'lere kadar. O nedenle şu anda önümüzdeki 2 haftalık dönemde Basra Körfezi'nden gelen sıcaklar İç Anadolu'ya kadar uzanıp geri çekilecek, uzanıp geri çekilecek. Geçtiğimiz işte şu son 2 gündür kendini gösteren sıcaklar kadar kuvvetli sistem şu anda görünmüyor. Genel durumumuz bu. Temmuz ve Ağustos'la alakalı modeller yeni görüntüler veriyor. Yine orta ve güney bölge için ortalamanın biraz üzerinde. Marmara için normaller bir tık altında belki o da. Ama Ağustos'ta da normalin yarım derece kadar, bir derece kadar altında sıcaklık Marmara için. Yarım derece, bir derece üzerinde sıcaklık orta ve güney bölgeler için yine görünüyor. Konuşacağız yağış durumunu da. Çok başınızı ağrıtmayalım. Pazartesi, salı buluştuğumuzda bunu da detayından bahsederiz. Zaten modellerimiz yaklaşık bir 5-6 ya da 8 günde bir yenileniyor. Detaylarını sizinle de biz de paylaşıyoruz. Tekrar görüşeceğiz. Kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimlerinizi de açın diyoruz. Her zaman olduğu gibi meraklısına bırakıyoruz simülasyonlarımızı. Önce yağış, sonra sıcaklık, saat saat bakıyoruz. Tekrar görüşüyoruz. Hoşça kalın.